Aydın yok. Stadyuma da gerek yok. Yapılmasın daha iyi. Amatörlere ilgilenilsin. Amatörlerle ilgili tesisler yapılsın.
At yarışı yapacaklarsa eyvallah. Hipodrom yapacaklarsa varım. Yoksa yok.
Stadyumsuz şehir olur mu ya? Olacak iş mi o?
Çok mantıklı bence. Çok mantıklı. Mustafa Savaş'a sevgilerle.
Yani tasarruf tasarruf da böyle şeylerde tasarruf yapmasın. Başka şeylerde tasarruf arasında. Cumhurbaşkanının tasarrufuna bir baksana, tasarruf yapıyor mu yapmıyor mu ondan sonra.
Aydın'ın stadyuma ihtiyacı var. Tasarruf tedbirlerinden yapmazlarsa zaten hata ederler.
Peki niye yapılmaya başlanmıyor?
Tasarruf tedbirlerine takıldığı için yapılmayacakmış.
Ne olacakmış? Sahası, top sahası olmayacak mı? Sahasız mı kalacak?
E, Aydın'a bence böyle bir e, stadyum gerekli. Hatta yatılı katlarının olması falan şart. Çünkü e, benim üç tane çocuğum var. Üçü de e, sporcu. Hani üçünün de sporcu olması. Bak başka şehirlere gidiyoruz. Başka şehirlerde mesela hep e, yurtlarda kalıyor. Sporlarda, spor salonlarında kalıyor.
Her şey yapılıyordu, o da yapılacak.
Gerekli stadyum.
Gerekli tabii. Yani spor.
Vallahi ben yapılmasını isterim ben Aydın için bir. Hiç Aydın'da bir herhangi bir spor tesisi yok yani.
Çok yanlış bir karar. Aydın gibi büyük bir şehre hani bir stadyumun yapılması gerekli.